Alo millet, buraya koşun la çabuk.
Ne oluyor yine be? Ne lan o elindeki? Ne yapacaksın onu?
Vallahi size süper bir iftar sofrası hazırlayacağım. Hadi gene iyisiniz.
Ulan baba bir bıkmadım be şu tırıvırı işlerden.
İftarda bu kütüğümü yiyeceğiz abi.
La valla ben sana bir şey yedirirdim de dua et oruçlusun.
Ben kebap yiyeceğim moruk. Sen de bu odunu kemir. Yürü kız şu kufe.
At gibi giden it gibi döner koçum. Yeminle bunlara yaranılmaz ha. Kerizler bir de dalga geçiyorlar. Neyse ben şimdi on numara bir yemek yapacağım. İşte çanaklarımız da hazır. La gıçına don almaya parası yok. Kebapçıya gideceğim diyor Angut. Vallahi iftara da az kaldı. Kurt gibi acıktım ha. He bu arada hayırlı Ramazanlar aslan kardeşlerim. Oo mis gibi oldu yeminle. Alo ezan okundu koşun la.
Baba vallahi sen de olmasan aç kaldık.
Hani lan kebap yiyordunuz?
Vallahi abi kebap çok pahalıymış. Yemedik. Senle de dalga geçtik ama kusura bakma. İzleyenler beğenip abone olsa bizi affeder misin?
Vallahi affettim bile.
Yemek yük olmuş abi.
Oğlum yavaş ye la, boğulacaksın valla.